Yo benim güzel dostlarım, arkadaşlar ilk başta hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Ne güzel kar yağdı, her yer bembeyaz. Senenin ilk karı diyebiliriz. Evet, beklemiyorduk ama geldi. İşte İstanbul'un şaşırtan havalarından. Bir geliyor bir gelmiyor. Bazen hiçbir şey olmuyor. Bazen de bir metre kar yağıyor. Ama ne diyelim, zaten biraz kuraklık da vardı. İyi oldu. Kar yağsın, yağmur yağsın. Tabii ki kimsenin bir işine mani gelmesin ya da engel olmasın ama doğa işte bu. Ve gerçekten de çok güzel. İnsanlar kendilerini dışarı atmışlar. Kar topu vesaire oynuyorlar. Bakalım, bir de derbi var tabii bugün. Beşiktaş Galatasaray maçı merak ediyorum. Devam edecek mi acaba? Heyecanlı bir maç olacak diye tahmin ediyorum. Eğer saha çok kar olmazsa ve buz tutmazsa tabii ki. Evet arkadaşlar. Bayağıdır video çekmiyorum. Farkındasınız tabii ki. En son teaserlerimi paylaştım yeni şarkımın. Ama size şunu söyleyebilirim ki Mart ayından itibaren bir gün belirleyeceğim ve her hafta bir, yani en az bir, en fazla da iki video paylaşacağım YouTube üzerinden. Çünkü biliyorsunuz benim 4 tane hesabım var. Biri YouTube, Instagram, Twitter ama onu gerçekten hiç kullanmıyorum. Yani o kadar az kullanıyorum ki. Yani bana göre bir platform değil orası. Çünkü haber kanalı gibi sürekli ona gider, buna gider ve bütün elektriğimi emiyor ve negatif bir şey yaratıyor Twitter bende. Dolayısıyla onu kullanmıyorum. Yani orada takip etmezseniz de olur. Ama benim çok sık kullandığım mecralar Instagram ve YouTube. Şimdi ona TikTok eklendi. TikTok sağ olsun beni davet etti. İşte özel adıma sayfa açtı vesaire. Şimdi bazı yorumlar aldım. Hani Oktay abi ne işin var orada falan gibi. Arkadaşlar merak etmeyin. Hani özellikle bir yerdesiniz diye hemen o kalitesiz olacak değil. Yani her insan kendine göre paylaşımlar yapar. Önemli olan sizin neler paylaştığınız ve hangi şekilde paylaştığınız. Yani önemli olan orada sizin kaliteniz. Hani başkalarının ne yaptığı değil. Yoksa tabii ki hepsini böyle bir anda değerlendirirsek böyle bir görüntü kirliliği gibi oluyor. Yani diyoruz ki bu nasıl bir gençlik, bu nasıl şey. Çünkü o kadar çok kötü şey görüyoruz ki. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Eskiden de vardı, sadece görmüyorduk. Yani eskiden de çok negatif yazan insanlar, küfür eden insanlar vesaire, çok düşük seviyede paylaşımlar yapan insanlar vardı. Ama güncel hayatta tabii ki sosyal medyada olmadığı için biz de göremiyorduk. Şimdi daha çok gözümüze geldiği için daha çokmuş gibi geliyor. Ama şunu unutmayalım ki her zaman güzel insanlar da var, olgun insanlar da var ve doğru yola çekmemiz gereken gençlerimiz var. Şimdi tabii ki çoğu şarkıcılar için bunun pek önemi yok. Onlar çünkü paranın peşinde. Hay bir şarkı yapayım, fenomen olayım, şunlar bunlar. Yani onlar için pek önemli değil ama bizim için en önemlisi hem şarkılarımızla sizlere bir mutluluk vermek, hem de kafanızda bir soru işareti varsa sizi mümkün olduğu kadar doğru yola yöneltmek. Yani tabii ki bu belki biraz eski tarz gibi kaldı diye düşünebilirsiniz ama öyle değil arkadaşlar. Çünkü gerçekten evet artık her şey sosyal medyada, her şey, herkes meşhur, herkes program yapıyor, herkes dans yapıyor, herkes showman oldu, herkes şu oldu, herkesin söyleyeceği bir şey var. Hiç sorun değil arkadaşlar. Bu teknolojinin bize getirdiği şeyler. Biz de bunlardan güzel şeyleri çıkartıp güzel şeyler üretmemiz lazım. Dolayısıyla arkadaşlar hedef konu TikTok'tan gelmişti. Evet, benim şu anda TikTok hesabım da var. İşte TikTok, Instagram ve YouTube. Bu üç kanalı kullanmayı düşünüyorum. İşte YouTube'da zaten biliyorsunuz hem işlerimi paylaşıyorum hem videolar paylaşıyorum. Instagram'da da aynen öyle. TikTok'ta da öyle yapıyorum ve değişik değişik mecralarda işte üçünde de artık canlı yayın da açmayı düşünüyorum. İşte canlı konser de vermeyi düşünüyorum. Dolayısıyla dediğim gibi arkadaşlar Mart'tan itibaren çok güzel sürprizler sizi bekliyor olacak. Daha sık videolar paylaşacağım ama videolardan ziyade arkadaşlar daha yeni de söyledim. Teaser'ımı paylaşmıştım sizlerle. Silemiyor isimli şarkım çıkıyor bu ayın başında. Tam tarihi zaten paylaşacağım. Onun yanı sıra değişik şarkılar hazırladım. Çünkü bu süreçte hem reklam projeler olsun hem şarkılarım olsun çok güzel bir hazırlık dönemi geçirdim. Acayip şarkılar hazırladım ve hepsi değişik şekillerde, yani değişik tarzlarda. Hani bana çok teklif geliyor işte Oktay abi ne olur yeniden gibi bir şarkı yap, Çikolata Kız gibi bir şarkı yap, Gitme Kal gibi bir şarkı yap. Ama daha önceden de dediğim gibi hani hiçbir şarkının yerini başka bir şarkı tutmaz arkadaşlar. Ancak yeni bir şeylerle gönlünüze girmeye çalışabiliriz. Ha tabii ki tarz olarak benzeri şeyler var. Çünkü zaten Ragga abinizi biraz tanıyorsanız bilirsiniz ki hani ben çok eski yıllardan beri, yani benim tarz şeklim çok geniş. İşte içinde pop, hip hop, reggae, reggaeton, dancehall, boblin, ragamuffin hepsi karışık olduğu için dönem dönem hangi besteden, hangi tarzdan ağırlıklı bana ilham geliyorsa ona yöneliyorum. Ama bu sene gerçekten hepsinden birer tane olacak ve ilk kez burada söyleyeyim arkadaşlar. Çok güzel bir düet de sizi bekliyor olacak. Ama kim olduğunu söylemeyeceğim. Çünkü neredeyse onu yani bitirmiş durumdayım gibi söyleyeyim. Ama bakalım, eğer bir mani çıkmazsa çok büyük bir dünya yıldızıyla, yani benim de sevdiğim, yorumuna, sesine, kalitesine, tarzına saygı duyduğum bir insandan yüksek ihtimal bir düet gerçekleşebilir ve inşallah sizi de orada birazcık olsun şaşırtabilirim. Çünkü çok güzel şeyler bekliyor bizi. Bunun yanı sıra arkadaşlar, dediğim gibi Mart ayından itibaren daha sık videolar yükleyeceğim. Haftada bir gün ya da iki gün. Onu da söyledim. Ve canlı yayınlar açacağım. 3 platformda da işte TikTok olsun, Instagram ve YouTube. Bu arada Spotify'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü takip ederseniz hemen şarkımın çıktığı gün anında ekranınıza da gelir. Hani arada unutmuş olabilirsiniz ama takip edin oradan da Ragga abinizi. Bir de ne diyecektim arkadaşlar? Evet, Silemiyor dedik. Zaten teaserını paylaştık. Ay başında çıkıyor. Bir de tabii ki arkadaşlar söylemek istediğim çok önemli bir nokta. Yeniden geçen hafta 5 milyonu geçti. Tabii ki 5 milyon çok büyük bir rakam değil. Hani bana göre değil. Çünkü ben bundan hani biz YouTube yokken de şarkılar çıkardık ve albümlerimiz milyonlar sattı. Hani onlar gerçekti. Hani onlar çok değişik bir sistemdi ve değişik bir olaydı. Çünkü insanlar para verip gidip albümünüzü alıyordu ve bütün şarkıları ezberliyorlardı. O öyle bir dönemdi. Ama bu YouTube olayından sonra mesela Gitme Kal isimli şarkım Türk tarihinde ilk 50 milyonu geçen şarkı oldu. Tabii ki o ara Muyap YouTube'dan geri çekildi ve o kliplerin hepsini kaldırdılar. Ve teliften dolayı da birçok 20-30 milyonluk klipleri biz kaldırttık. Ancak bugün halen görüyoruz ki Spotify'da olsun, YouTube'da olsun inanılmaz çok tıklanıyor. Yani bugüne kadar belki bir 400 milyonu bulmuştur Gitme Kal. O yüzden yeniden için 5 milyon gerçekten büyük bir rakam değil. Ama dediğim gibi çok hoşuma gidiyor çünkü şarkı 300 binde kalmıştı ve 5 sene önce çıkarmıştım. Bunu önce işte bazı sevenlerimiz dinlemeye başladı. Sonra oyun platformlarında yayılmaya başladı. Şimdi de TikTok'ta bir akım başladı işte bunun için. Komik bir Hashtag altında. Ve bana çok soru geliyor. Oktay abi sen de katıl, sen de katıl. Tabii ki arkadaşlar şimdi hani şunu söylemek istiyorum. Ben Ragga Oktay olarak hani hiçbir zaman bel altı şeylere girmiyorum. Hani tarzım değil. Tabii ki ben de protest şarkılar yapıyorum. Hani arada giderlerimiz de oluyor. Ama o şekilde değil. Yani düşündürücü bir şekilde yapmayı tercih ediyorum. Çünkü ötekiler hani açıkçası bana pek bir şey vermiyor. Ama tabii ki herkes istediğini yapabilir. Sonuçta bir şarkıyı sizler dinleyin diye yapıyoruz. Ve onu hangi ortamda ve nasıl dinlediğinizi siz karar veriyorsunuz. Dolayısıyla maksadımız da zaten sizi hem eğlendirmek, hem rahatlatmak, hem pozitif duygular işlemek. Dolayısıyla arkadaşlar oradan gelen inanılmaz bir talep var şu anda. TikTok'ta da acayip bir patlama oldu şu an Yeniden şarkısı. Ben de kendi şeklimde yine de kırılmasınlar diye katıldım ama tabii ki kendi tarzımda katıldım. Hani yeniden ateşini büyütüyoruz diye. Çok seviniyorum. Genç kardeşlerim de şarkılarımı dinlediğinde ve eğlendiğinde ve biliyorum inanılmaz sahipleniyorsunuz ve inanılmaz güzel mesajlarınızı da alıyorum ve gerçekten de bunun için çok mutlu oluyorum. Çünkü zaten bunun için müzik yapıyoruz yani. Hani size bir şeyler verebiliyorsak. Dolayısıyla güzel kardeşlerim, güzel dostlarım ve değerli büyüklerim. Raggamuffin Style 2020'de de Raggamuffin System yani Ragga System hızlı bir şekilde şarkılar çıkarmaya devam edecek. Yeni sürpriz projelerimiz de olacak. Beni takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın ve dediğim gibi çok yakında da görüşmek üzere. Yo yo!